Ne var? Ne oldu yine, niye çağırdın beni buraya?
Sen bana ne söz verdin?
Efendim?
Biz seninle ne konuştuk Arzu?
Bilmece gibi konuşma. Ne derdin varsa açık açık söyle.
Derdim verdiğin söz.
Of, yine mi o mesele?
Evet, aynı mesele.
Beni buraya bunun için mi çağırdın?
Bak ben sana tam olarak anlatamadım galiba. Zeynep için ben var ya, dünyayı yakarım. Çiftliğe gelmiş. Niye bana haber vermiyorsun?
Ben de eve geldiğimde gördüm.
E tamam işte. Görünce haber verseydin o zaman.
Haber verseydim ne yapacaktın? Gelip çiftliğin kapısına mı dayanacaktın? Hem geldiği gibi gitti zaten. Merak etme, onu evden gönderen de benim. Sözümü tutuyorum yani.
Haber verseydin bu işler buraya kadar gelmezdi belki.
Ben de eve geldiğimde gördüm diyorum, anlamıyor musun? Ya ben o kızı evden göndermek için neler yaptım. Kenan'ı bile karşıma aldım. Dur bir dakika. Ben de senin karşına geçmiş açıklama yapıyorum. Peki sen C D'yi bulabilmek için ne yaptın? Hiçbir şey. Nerede C D? Hani?
Araştırıyoruz.
Ah tabii canım, sen araştır. Sen araştırana kadar birinin eline geçecek zaten.
Ya tamam, bulacağız bir şekilde.
Bana bak. O C D başka birinin eline geçerse ben mahvolurum, biterim. Eğer Zeynep'i istiyorsan o C D'yi bulacaksın.
Demek öyle Arzu Hanım. O C D'yi herkesten önce bulmam lazım.
Ulan Arzu karısı dönmüş. Bu zillinin haber verdiği bile yok. C D'yi bu köstebeğe bırakmakla hata yaptım Veysel. Yok orada güvendeymiş, yok bilmem neymiş. Hemen almam lazım o C D'yi ondan. Ulan tezgahı biz kurduk. Parsayı bu kız topluyor, iyi mi? Lan niye bırakırsın ki o C D'yi orada ya? Zaten tek kopya. Lan resmen kandırdı kız beni ya. Yok yok. Bir an önce almam lazım o C D'yi. Neredesin lan Armut? Çabuk atla dükkana gel. İşimiz var seninle. Çabuk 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 çabuk.
Buyurun Melih Bey.
Ortalıkta Arzu'yu ilgilendiren bir C D dönüyor Sadık. Onu herkesten önce bulup bana getirmeni istiyorum.
Ne C D'si?
Bilmiyorum ama içinde ne varsa Arzu'yu çok korkutmuş. O kayıtlar başkasının eline geçerse hayatım kararır dedi.
Peki evde olduğuna emin misiniz?
Hayır ama olabilir. Evdeki herkese şüpheli gözüyle bakmanı istiyorum. Ama herkese. Ortalıkta bir şey dönüyor Sadık. Düşündüğümden daha büyük şeyler. Gözün dört aç. Her ne olursa olsun o C D'yi bul. O C D Arzu'ya en büyük kozumuz olabilir.
Tamam Melih Bey. Elimden geleni yapacağım. Siz hiç merak etmeyin.
Tamam, senden haber bekliyorum.
Bak yine buralara geldim deme bana.
Kızım, atarlarınla uğraşamam şimdi senin. Bana bak, aç kulağını iyi dinle.
Ne oldu ya?
O evde bir köstebek var.
Ay, köstebek mi? Ne köstebeği?
Köstebek işte. Düşün bakalım bir kim olabilir?
Ay Erkut ne oluyor ya, anlatsana.
Ya kızım, oluyor bir şeyler işte. Bırak şimdi sen bunları. Kim olabilir? Sen bir tek tek say bakayım kim var orada?
Yani kimler olacak işte, ev sahipleri, bir de çalışanlar var.
Şeyda, delirtme beni. Bak kafam atıyor ufaktan. Kim diyorum kim? Tek tek isim ver bana. Ya da kafana takılan şüpheli bir durum var mı?
Yani Sadık var, bu bahçeyle falan ilgileniyor. Ama çok sessiz biri yani. Sanmıyorum, o olmaz.
Ee?
Ee, sonra Kiraz var. Ee, o da mutfakta çalışıyor. <laughs> Yani o hiç olmaz.
Ee? Başka?
Bir de şey var.
Kim var kızım? Söyle. Bana bak. Oradan bir an evvel çıkmak istiyorsan hemen konuş. Konuşsana kızım. Ne susuyorsun?
Hayırdır? Ya evet. Ş- şurada bir yol çalışması vardı da batırmışlar ortalığı. Her yer çamur olmuş. Ee, Gonca seni çağırıyorlar.
Alo, orada mısın?
Gonca. Senin dediğin köstebek Gonca olabilir.
Tamam, bak şimdi. Onda muhtemelen bir C D var.
C D mi? Ay ne C D'si ya?
Bırak şimdi kızım ne C D'sini. Hemen gidiyorsun o C D'yi buluyorsun.
Ay Erkut ben nasıl bulayım ya? Sen yine ne işler karıştırıyorsun?
Şeyda, işim işi bırak şimdi. O C D'yi hemen buluyorsun. Her yeri arıyorsun didik didik. Tamam mı?
Tamam.
Söyle Sadık, bir şey mi oldu?
Bu evde işe yeni başlayan bakıcı kız. Telefonda biriyle görüşüyordu. Bir sizden bahsettiler.
Öyle mi? Ne dedi peki?
Sanırım işin içinde bir köstebek var. Gonca'nın adı geçiyordu.
Gonca mı?
Köstebek Gonca dedi kız karşısındakine.
Yani o C D şimdi Gonca'nın elinde mi?
Muhtemelen öyle.
Hemen, hiç vakit kaybetmeden o C D'yi bul ve al Sadık.
Tamam.
Kimseye de görünüp yakalanma.
Siz hiç merak etmeyin Melih Bey.
Hadi Sadık, göreyim seni.
Öldüm yorgunluktan. Ne olmuş orada öyle? C D? C D yok.